Bana gelecekler ama ben şu kuleyi yıkarım. Eğer şey döndüyse yıkarım, çıkarım lan. Tamam, ben gidiyorum. Hadi beyler. Hecarim geliyor. İlginç bir şekilde bu niye bana oynuyor şu an? Oğlum sen beni kesemezsin ki. Gel bakayım buraya. Niye bana oynuyorlar bilmiyorum. Bunlar beni kesebileceklerine inanması biraz garip. Tekrardan hoş geldiniz sevgili dızolar, müstakbel dızolar. Bu videoda size hızlı bir şekilde nasıl böyle ortalama elolarda, yani ben şu an mesela bronz elodayım ama gold elo'da da geçer, plat elo'da da aynı şekilde geçer. Hızlı bir şekilde takımınıza güvenmiyorsanız kendi başınıza nasıl oyunu bitirebileceğinizi göstereceğim. Bizimkiler öyle gene savaşıyor. Yürüsem yetişir mi acaba? Yok, anlamsız. Evet. Gördüğünüz gibi takımım oldukça geride başladı oyuna. Ki karşımdaki aatrox da kill aldı. Ama bir şekilde oyuna üstünlüğümüzü koyup takımın geri kalanını umursamadan oyunu bitireceğiz. Unutmayın ki Trundle'ın early game'i oldukça güçlü. Gerçekten çok güçlü. Yani Trundle early'de yenebilecek çok az şampiyon var. Bundan faydalanacağız. Şimdi Aatrox'un iki tane asisti var. Ve yanlış anlamadıysam teleportunu da harcadım. 2 level'da direkt Aatrox'un üstüne koşacağım bu arada. Eğer sıçrasını attıysa az önce yapabileceği çok bir şey yok.
Benim krallığımdasın.
Bir rakip katledildi.
En tehlikeli iki troll, ben ve kolesterol.
Hatalı oynadım, yoksa keserdim onu da. Farmları şey yapmayın hani. Önem verin yani. Adam keseceğim diye ya da dürteceğim diye farmları bırakmayın. Benim gibi olmuyor. Yok. İki tane farm kaçırdım dört kere. Farmları adamın üstüne yıktık. O bir tık kötü oldu. Çünkü adamı dive atamam. Tamam, zorlayacak mı beni? Ya E atar üstüme dedim, atmadı ya. Kule niye bana vurdu onu? Neyse, çocuk biraz gaza gelsin. Hiçbir şekilde early game'de beni alamaz. Sıçramı vermek istemedim az önceki fight'ta. Verseydim.
Ne yapıyorsun lan deli? Şimdi Hecarim'i görmüyoruz. Ve bot side'dan başladığını biliyorum. Yani yakında bana oynayacaktır. Ona göre oynamamız gerekiyor. Kısa bir süre sonra bana gelecektir. Totemim de yok. Biraz lane'i üstüme alıyorum ki Hecarim gelmesin bana. Bilmiyorum. Kendi kendine büyük farmı kaçırdım ben bir şey yapmadan.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Aa! Aa! Lan ölürüm dedim bıraktım, ölmedik değil mi?
Oru. Oru.
<laughs> Anla ki diyelim. Çocuğun teleportu yok. İstemese de base atacak. Can Sabal'a bir kill verdik ama toparlarız buradan. Bizim için sıkıntı değil bu.
Troller savaşa gidiyor.
Gerçekten o nasıl bir hareket yaptım ya. Bunu bronz de bayağıdır oynamamıştım. Bronz gümüş elde. Özlemişim şu chatte sürekli dönen kavgayı. <laughs> Sürekli bir kavga var chatte. Aatrox kendine güvenecektir bir dahaki fight'ta. Sonuçta bir kere kesti beni. Hatalı oynamam sayesinde. Ben de Gold'dan da önde çocuk haliyle. Ama herhangi bir düelloda Aatrox'u kolayca yenebileceğimi biliyorum. Ultimi harcamayacağım burada çünkü kesemem.
Vurdukça vurasım geliyor.
Ya niye bu kadar çok hasar yedim? Oynayacaklar üstüme. Oynamıyor. Çocuk çok defansif oynuyor ya. Biraz agresif oynasa yaracağım kafasını da. Aşırı defansif oynuyor.
Takımından biri katledildi.
Baksana. Oyna bana. As ya. Senin ben oynayacağın zamanı.
Buraya kadar. Son ismi verdi.
Ah, ne diyelim. Tam zamanında geldi çocuk yani. Tam döveceğim esnada girdi içeri. Sorun yok hala. Ben hala Aatrox'u 1v1'de alabilirim. 0-2 olmama rağmen. Çünkü bu oyunun ultisi inanılmaz güçlü bir yetenek. Yani rakibin zırhını ve büyü direncini çaldığı için. Çocuk gitmiş direkt çelik kaplamalı çizme almış. O yüzden o kadar az vurmuşum ben ona. Helal olsun. Ya bu eloda bunu düşünüp hareket etmek gayet mantıklı yani. Gayet iyi bir şey. Yani Trundle'ı aynı Yasuo gibi düşünün. En çok counterlayan itemlerden biri budur. Çelik kaplamalı çizme. Çünkü sürekli vuruyorsunuz ve oto vuruş hasarınızı azaltması demek sizin neredeyse her şeyinizi azaltması demek. Yani o yüzden çocuğun onu alması Benim hasarımı oldukça azaltıyor. Hecarim'i görmüyoruz hala. Totem de atmadım. Birazdan gidip atacağım. Şöyle bir özelliğimiz var bizim pasifte. Bu minyonlar öldükçe bize can geliyor. Çocuğun E'sini kullanmamız çok garip ya. Ama onun can değeri benden oldukça yüksek, o yüzden biraz daha defansif oynayacağım. Yani bu saatten sonra aslında yapmamız gereken agresif oynamak değil, onun hata yapmasını beklemek. Çocuk mutlaka hata yapacaktır kendine güvenip. Nasıl ben o bir level fight'ında sıçrayla her türlü alırım dedim, alamadım. Onun gibi düşün. Orada 11-3 kaybediyoruz oyunu. Öyle plate alamamak sadece bir tek benim canımı sıktı. Onun dışında gayet iyi durumdayız. Çocuğun niye canı full lan? Gittin geldin mi sen? Yok.
İnsanları
Gördüğünüz gibi bak. O kadar üstün adam benden. Ama tokatladım adamı. Dedim ki kendine güvenip hata yapacak dedim. Yaptım. Bu şampiyon olayı bu. Rakibin zırhına ve büyü direncini çaldığınız için bir de azami canının %20'si falan. Bir anda adam beklemediği bir hasar çıkarabiliyorsunuz. Adam benden o kadar üstün ama yardım kafasını. Ve esas güzel yanımız şu. Kuleden plate alış hızı aşırı derecede yüksek. Zaten bizim olayımız o olacak yani. Tamam, 2 plate yeter bize, gidelim. Aatrox teleport atmış buraya. Sıçram var. Ama onun da var. E'sini harcadığı için daha yakalayamaz beni. Bu arada bana az önce suratıma asist atan kim diye onun asistlerini kapatayım. Teleport atmayacağım. Shaco'ydu herhalde. Onun asistlerini kapatayım da ben. Dur bu değil. Şu. Savaşın ortasında suratıma asist atılmasından nefret ederim çünkü. Teleport atsam mıydık acaba ya? Bir tık boş yere harcadık manayı ama sıkıntı yok. Bu karakterin bu arada en büyük sorunu manası. Çok çabuk bitiyor. Tamam, ufak bir dövdük çocuğu. W'mun bitmesine yakın geri çıktım. Oradan sonra devam etseydim anlamsız olacaktı. Ulti atmasını bekledim ulti atmak için ki çocuk sürekli olarak savaşsın benimle. Yoksa savaşmayacak, kaçacak. Aatrox'un teleportunu da harcadığını biliyorum. Az önce şuraya teleport attı geldi. Bu da bizim bu kuleyi yıkabileceğimiz anlamına geliyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunu kesemem. Ona yapacak hiçbir şeyim yok.
Son nefesini
Xerath haber vermiş de ben açık söyleyeyim takip etmedim. Normal yani. Önce çizmeyi mi alsak acaba? Önce çizmemizi bitirsek mi? Hareket etmemiz lazım sonuçta hızlıca. Ya da alalım önce çizmeyi alalım. Sonra isterseniz omurga kıranı, isterseniz şeye gidebilirsiniz. Vahşi Hidra'ya ya da Haşmetli daha iyi oluyor bence. Ben Haşmetli alacağım. Ve Haşmetli'ye gideceğim çünkü lane push atmam gerekiyor. Bizim olayımız split atmak olacak. Ama kuleyi çok erken açtığım için omurga kıranı da alabilirim. Çünkü tek başıma savaşacağım artık sürekli. Orayı iteceğim. Muhtemelen fokus yiyeceğim. Mid lane'den olsun, şeyden olsun. O yüzden omurga kıran alacağım ya, vazgeçtim ben. Yani rakip üstüme oynayacaktır mutlaka. 17 saniye var ultime. Muhtemelen buraya gelecekler. Hecarim'le Aatrox beraber. O alamet buraya açılacak yani. Barikatlar düşene kadar alameti buraya açtırmazsak çok bir kar elde edemezler.
Bir rakip katledildi.
Onu bekliyorum şu an.
Bir rakip katledildi.
Oraya attığım totem anlamsızdı bu arada ya. Dedim acaba oradan gelir mi? Gelmedi çocuk. Ha, Aatrox'a vermiş alameti. Çok garip. Biraz lane'i burada tutacağım. Şu an etmemin pek bir anlamı yok. Gördüğünüz gibi bize öyle de iki kere kesen çocuk şu an bizden 2 level geride kaldı. Tek bir hatasından kaynaklı. Kendine fazla güvenmesinden kaynaklı.
Rakip seriye bağladı.
Selamünaleyküm.
Baharatlı olursa.
Tamam, çocuğu bir dürttük. Şimdi ultimi harcamadım. Harcasaydım o çocuğu muhtemelen çok ağır dövecektim ama
Bir başkası.
bana oynayacaklarını düşünüyorum yakın süreçte. Bu Aatrox da böyle üstüme koştuğuna göre.
Bir rakip katledildi.
Aa, minyonu ısırdım.
Takımından biri katledildi.
Çirkin değilim ama onlar olmak üzere.
Takımından biri katledildi.
Şuradan birkaç minyon ölüşüne yakın durursak ben dönüp bu çocuğu kesme ihtimalim var.
Yanlış trolle bulaştılar.
Aa, katısına ya.
Ya gerçekten her fight'ta sanırım bu çocuk peşimden gelecek böyle. O yüzden ilk omurga kıranı alacağım ya. Vazgeçtim şeyden. Haşmetli'den. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Saldırı odaklı oynayacağım. Teleport atmayacağım bu arada. Muhtemelen alamet gene vuracak. Bizim Shaco gidip bu alameti keseceğini sanmıyorum. Ha, iyi kesti çocuk. Bu da benim hatam oldu mesela. Yani oradan çok rahat hiçbir sıkıntı olmadan çıkabilirdim ama açgözlülük yaptım. Yani o Aatrox'u kesebilirdim çünkü bir de gene. Hiç sağa sola bakmadım mid lane'e falan. Yani bu kadar iyi harita takip olacağını düşünmüyordum bu elo'da. Şu ejderi bir alsalardı rahatlasak ya. Yani Hecarim o tarafta muhtemelen ejder oynayacaktır bak. Şimdi bizim bu ikinci kuleyi yıkmamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağımızı bilmiyorum pek. Çünkü aatrox koruyacaktır orayı. Aynen geldi çocuk. At künü. Atmayacağım. Hadi onu ısırayım seni.
Rakip seriye bağladı.
Bir tane daha ısırayım. Aa, bu da ilk itemini bitirmiş.
Rakip ezip geçiyor.
Karar mı almış? İlginç. Aatrox karar mı oynanıyor mu ya artık? İyi vuruyor ama çocuk.
Rakip ikiledi.
Gerçi bende pek defans yok zaten ama.
Rakip aman vermiyor.
Biraz oynasın istiyorum çocuk. Mesela şu az önceki Q'yu bilerek yedim ama
Yerle bir oldu.
pek oynamıyor ya. Atmayacağım ultimi. Çocuk biraz gaza gelsin. Canım çok az diye. Geldi.
Bir rakibi katletti. Kulen yerle bir oldu.
Katarina gene kayıp. Bana gelme ihtimali var. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bayılıyorum şunun şu kule yıkmasına ya. Bir de üstümüzde şey var ya, üçlü kuvvet.
Takımın bir kuleyi
Hecarim geldi. Katarina değil. O da geldi. Şaşırmadım. Katarina'yı durdurmak lazım da nasıl bilmiyorum ya. Aa! Ne oldu lan bana? Tamam ben bu çocuğu 1v1 alırım bu arada. Pek bir şansı yok bana karşı.
Gelecek sefer kaç.
Tamam o gitsin, ona yapacak bir şey yok. Evet, MF mal topa gidin dedim. Kimse gitmedi. Aatrox toptan kuleyi açıyor. Da benim o sıçrayın niye öyle oldu ya az önce? <laughs> Niye öyle benim sıçra duvara çarptı? Ve geçti attı yani, böyle bir karakter bir durdu. Ben bir salak gibi böyle baktım baktım baktım. Sonra bir anda sıçrattı, bir şey oldu. Niye öyle oldu acaba?
Şimdi Katarina'nın 11 kill'i var. Bizden oldukça üstün normal şartlarda. Ama benim hem ultim çok güçlü hem de iki kule yıktım tek başıma. Bu da üçüncü oldu. Ve oralardan çok fazla gol aldım. Pyke benim bana geldi.
Bu gece iştahım açık.
Tamam, ne atacaksın at. Tamam, Hecarim geliyor, o yüzden böyle bana oynuyor. Çok savaşmak istemiyorum. Ultim 10 saniye var. 10 saniye oyalayabilirsem savaşırım. Bu kötü oldu. Oo. Bu arada gördüğünüz gibi takımla asla oynamıyorum. Asla demeyeyim de. Mesela şu takıma güvenmiyorum ben. Yani bu takımın pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. O yüzden onlara yatkın oynamıyorum. Kendi başıma oynuyorum. Bu bizi tabii rakibi açık hedef yapıyor. Ve kalabalık bir şekilde geldiler mi çok sorun yaşıyoruz. Ama takımınız bu kadar düşüncesiz oynamıyorsa, biraz kafasını kullanan bir takımınız varsa, bu rakibin 4-5 kişi size gelmesi ve sizin oyalamanız demek, takımınızın birçok görevi yapabilmesi demek. Mesela az önce en kötü ihtimalle baron yapabilirlerdi. Ama yapmadılar. Düşünmüyor çünkü bizim takım pek. Katarina bana yürüyor gene. Ha yok, geri döndü bir de. Aatrox buralardadır. Tahminen. Xerath mide TP attı. Niye bilmiyorum. Evet, Katarina bana döndü. Muhtemelen 3-4 kişi gene bana döndü. Çıkacağım buradan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Şöyle.
Buraya kadar.
Şuna odaklanalım. Aa. Ya senin ben SS'ini tövbe estağfurullah ya. Hayır yani niye <laughs> adamın suratına SS spam atarsın ki? Şimdi çivili zırh istiyor muyuz? Çivili zırh çok işe yarar bir item. Aatrox'a karşı da işimize yarayabilir. Ama şu da mesela çok işimize yarar şu an Katarina'ya karşı. Sanırım çivili alacağım ya. Bir nebze olsun beni hayatta tutar. Miss Fortune bota yürüdü. Onu görüyorum, o yüzden topa gidiyorum. O çocukla uğraşmak istemiyorum. Middeki kuleyi tutabilecekler mi sanmıyorum.
Kulen yerle bir.
Aksine orada ölebilir bile o çocuk. Aynen öldü. Aa helal lan.
Bir rakip katledildi.
Aferin size. Sen gel bakayım buraya gel. Ya sen bana ne milletin içinde artistlik yapıyorsun?
Bir rakibi katletti.
Gel buraya sen de.
Takımından biri katledildi.
Onu yakalayamam. Şu can doldurma olayı çok iyi ya. Direkt canımızı fullledik. Şimdi Katarina ölüyor. Yakında doğacak. 13 saniye. Bana gelecektir direkt.
Kuleyi yerle bir etti.
Ama bak bu sefer en azından bottaki kuleyi açabildiler. Hiç yoktan bir şey yaptılar yani.
Geliyor.
İtmeyeceğim burayı. Normalde itip direkt oyunu bitirme istiyordum burayı ama Katarina direkt üstüme anlayacak.
Takımından biri katledildi.
İstemiyorum yani Katarina ile uğraşmak. Ultim multim yok. Aatrox da doğacak birazdan. Şu Kata buradan çıktığını görürsem. Ha, aatrox geldi. Ne oldu lan, direkt kaçıyor mu artık benden? Çıkıyorum buradan. Bana oynayacaklar belli ki. Şimdi satıyorum artık. Can çalma çok işime yarıyordu ama
Ben ve kolesterol.
ben bir bota bakacağım ya. Şu an bizim olayımız rakibin biraz şey, bizim takıma odaklanması gerekiyor. Yani böyle bir şey istemiyorum ben bu alanda. Yani rakibim benim üstümde
Buraya kadar.
durmayı bırakırsa biraz da olsa, takımla savaşmaya başlarsa ben direkt oyunu bitireceğim.
Takımından biri katledildi.
Ama pek rakip takım buna meyilli durmuyor şu an. Ben bu kuleyi yıktım bu arada, yetişemezler bana.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şu kule yıkma hızına bayılıyorum bu arada. Trundle sana geliyorlar. Biliyorum bebeğim bana geldiklerini.
Takımın bir inhibitörü düşürdü.
Gel bakayım buraya gel. Sen elini de attın. Aa! Ya kanka Allah aşkına sen ne yüzle bana SS atıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Oyunun başından beri bokunuzu temizliyorum. Hala <laughs> bana SS atıyorlar ya. Şimdi bu kuleyi inhibitörü açmak rakibe biraz avantaj aslında. Çünkü onu MF Jinx açar mı? İter mi lan orayı? Geçer mi buralardan?
Takımından biri katledildi.
Ha, geçmedi.
Ben çirkin ama onlar
MF garip şekilde topu itiyor. Oraya devam edeceğini sanmıyorum onun. Orayı iter bırakır o. Ve bu benim için iyi. Yani şimdi oraya teleport atıp içinden geçebilirim oranın. Jinx mid'i bıraktı.
Gidiyor.
Katarina da bıraktı. Bana gelecekler ama ben şu kuleyi yıkarım. Eğer şey döndüyse yıkarım, çıkarım lan.
Takımın bir kuleyi
Tamam ben gidiyorum. Hadi beyler.
Öfkeli
Hecarim geliyor. İlginç bir şekilde bu niye bana oynuyor şu an? Oğlum sen beni kesemezsin ki.
Gel bakayım buraya. Niye bana oynuyorlar bilmiyorum. Bunlar beni kesebileceklerine inanması biraz garip. Bu arada o kuleyi yıkma hızımı gördünüz mü? İçinde bir de iki adam var. Yani. Ya tabii bunda şeyin de etkisi var. Hani bu elo biraz düşük olduğu için rakip pek bana karşı oynamayı beceremiyor. Sal topu dedim, çocuk ilerliyor ilginç bir şekilde. Teleport atmıyorum ki. Rakibi top lane'e çekip bota teleport atma ihtimalim var. O minyonlar her şekilde itecek orayı. Yani büyük minyon var orada. Şu an rakip açılmasına izin vermediğimiz halde oğlum çık da bebeğim. Ben gözükeyim orada, çık.
Trollerin kralı geliyor.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ben buradayım lan. <laughs> Aa, deli çocuk. Şurası itecek. Dediğim gibi o bot her türlü itecek dedim ya size. İtiyor şu an. Ben de onu bekliyorum. Şimdi kendimi burada gösteriyorum bilerek. Aa, Katarina döndü. Tüh. Gidelim Baron'u alalım bu arada ya. Ya Katarina'nın geri dönmesi biraz beni bozdu. Bu Katarina dönmeseydi teleport atacaktım oraya direkt. Bitirecektim oyunu da. Katarina'ya rağmen de bitirebilirdim bu arada. Ama istemedim. Çok riskliydi yani. Boş yere ölme ihtimalim yüksekti. Teleportumu vermek istemedim o riske. Bu tarafa yürüyorlar. Şimdi bota bakıyorum hala yani. En ufak fırsatta bota teleport atacağım. Rakip bota tutmaya çalışırsa da burayı açacağım yani. Adamları biraz sıkıştırdım gibi denebilir. Hani ya botu tutacaklar ya beni. Botu tutarlarsa iyi. Beni tutarlarsa oyunu bitireceğim. Hadi şeyi çok kötü attım. Stray'i çok kötü attım be. <laughs> Minyonlar kuleymiş. Orada az önce cümleyi kuramadım. Bot tutarlarsa iyi, beni tutarlarsa oyunu bitireceğim dedim de <laughs> yanlış kurdum cümleyi. Yani botu tutarlarsa burayı açacaktım. Ki tutmadılar. Beni tuttular, bu sefer bot burayı açtı. Yani her türlü karlı çıkıyoruz. Rakibi sıkıştırmak dediğim bu. Şu an rakip yapabileceği pek bir tercih yok. Base'i savunmak zorundalar. Ve ben base için büyük bir tehdidim. 18 level'ım. Şu adam 16 level. 16, 15, 16, 16, 14. Ki ben bir süredir 18'im. Pek bakmadım. Çok yüksek level farkı koyduk sürekli split attığımız için. Takımla hiç oynamıyorum neredeyse. Sadece bir kere sanırım takımla savaştım. Biraz <laughs> şuradaki MF'nin sıçrası var. Şu inhibitor devreye girmese bu arada teleport atıp oyunu bitirecektim. Girdi ama ah be, büyücülük karşım yok. Atmayacağım.
Hele baharatlı olursa.
Şşş. Şurası çok mu geride? Ya rakip biraz daha görünsün. Göründü. Atıyorum teleport. Kule yok, o yüzden direkt böyle gidiyorum ya. Olduğu gibi. Aatrox beni tutamaz hiçbir şekilde.
Miss Fortune'da hala def yazıyor chat'e. Çerez yazan oldu. Gördüğünüz gibi hani takım oldukça kötüydü. Ama tabii rakip takım da ona oranla bir tık kötüydü. Ama bizimkilerden iyilerdi yani. Ona rağmen kendi başımıza oynayarak en azından bu hani <laughs> Platinelo belki daha üstünde. Benim elomda çalışıyor, ben Platinelo'da oynuyorum. Her maç olmasa da hani %80 oranında ben bunu yapabiliyorum kendi elomda. Bu düşük elodan işte demir olsun, gümüş olsun, bronz olsun, altın olsun. Bu elolarda böyle şey kontrolü çok olmuyor. Split kontrolünü çok yapamıyorlar. Ve bundan faydalanıp oyunu kendi başınıza gelip hemen bitirebilirsiniz. Ve Trundle bana kalırsa Yorick'ten çok daha iyi bir şampiyon split konusunda. Çünkü çok hızlı hareket edebiliyor. Trundle Yorick'i biliyorsunuz. Çok kötü büyük bir karakter. Burada honor atmayacağım. Burada Elo'mu da göstermiş olacağım size. Bronz 4. Sandık almışız. Ve bize bir tane honor gelmiş. Kim atmış lan? Xerath atmış. Gördüğünüz gibi en yüksek hasarda biz vurmuşuz. Kulelere verilen hasara bakalım hemen. Gördüğünüz gibi 19K kulelere hasar vurmuşum. Bir kulenin canı 5000. Zaten kaç kule yıktık? Toptan 3, bottan 1, 2. Bottan 2 çünkü inhibitor kulesinde biz yıktık. Base'den bir kule yıktık. Bir de Nexus'ta inhibitor, 2 inhibitor, bir de Nexus'u biz yıktık yani. Full candan yaptık hepsini. Ne söylüyordum? Yorick çok kötü büyük bir karakter. Yavaş hareket ediyor. Tamam, zor ölüyor. Yani Trundle oranla bence daha zor ölüyor. Ama hem hasarı bir tık daha az. Tam çok vuruyor ama Trundle'a göre az bir hasar var. Trundle çünkü rakibin zırhını büyü direncini çaldığı için çok feci bir hasar çıkarma potansiyeli var. Aatrox benden öndeyken ne yaptığımı gördünüz. Yani Yorick daha çok yavaş hareket eden bir karakter olduğu için Trundle W'sunu kullandığı zaman uçuyor karakter. Çok hızlı hareket ediyor. Sadece dash'i yok. Yorick'in de dash'i yok. Yani Yorick'le kıyaslarsan Yorick'in de dash'i yok tabi. Yani bana göre Trundle çok daha iyi bir karakter split push için. Yani Nasus diyebilirsiniz. Nasus da iyi bir karakter ama Nasus çok late'e kalıyor. Trundle o kadar late'e kalmıyor. Ya Trundle mid game'de direkt başlıyor. Hatta early game'de bile Q'su sayesinde bir de tahrip sayesinde daha early game'de bile işte tek ısırıkta işte dakika kaçtı? 10 muydu neydi bilmiyorum. Biz Aatrox'u kestik ya, bir ısırdım kulenin 2 plate'i gitti. Bunu dakika 10'da yapabiliyorsunuz. Hiçbir iteminiz yok yani. Sadece pırıltı vardı sanırım ben de o sırada. Yani dediğim gibi bu build'le bence Trundle özellikle şu üçlünün kulelere vurduğunuz hasarı arttırmasını da hesaba katarsak çok iyi iş çıkarıyor. Yani bu üçlü nerf almadan önce çok daha iyiydi. O zamanlar çekmedim videosunu. O zamanlar çok böyle bunlara odaklı hareket etmiyordum. Ama şu an tüm odağım videolarımda, yayınlarımda olduğu için dedim size bunu hızlı bir şekilde göstereyim. Efendim buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi günler dilerim.